Efendim gezerken eğlendiriyoruz, e, eğlendirirken de bilgilendiriyoruz. Çat Kapı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Karadeniz turumuzdayız hala efendim. Bugün de sizlere Ordu'nun Fatsa ilçesinden sesleneceğiz. Ve buralara gelmişken fındıklarımız, çaylarımız, malum Karadeniz'in toprakları zengindir bu konuda. Fındıklarımızı topladık, aşağıya imalathanemize bıraktık. Şimdi de işletme yetkilimizle tanışacağız. Biraz hayat hikayelerinden bahsedeceğiz. Biraz da kendisini tanımış olacağız efendim. Gelin beraber röportajımıza başlamış olalım. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Teşekkürler, sağ olun.
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Sizi tanıyalım biraz.
Ferdi İnanlı ben. Fındık Sepetim işletmesinin yöneticisiyim. Ee, malum siz de söylediğiniz gibi Karadeniz'deyiz, Ordu'dayız, Fatsa'dayız. Fındığın merkezindeyiz. Böyle olunca biz de yıllardan beri kazandığımız tecrübeleri nasıl bize gelir olarak sağlayabiliriz diye düşündük. Böyle bir işletme açmaya karar verdik. Ee, daha yeni işletmeyiz. Ee, fındıklarımızı kırıyoruz, kavuruyoruz, paketliyoruz. Ayrıca ezme de yapıyoruz. Daha çeşitli birçok işlerde ilerleyen zamanlarda işimizi geliştirmek için uğraşıyoruz.
Fındıklar size köylüler aracılığıyla mı geliyor? Sizler mi topluyorsunuz peki?
Ee, köylüler getiriyorlar, şehirden getiriyorlar. Yani fındık kırma işi biz hepimiz yaptık eskiden, çok meşakkatli bir iş. Evde kıracaksınız, ayıklayacaksınız, kavuracaksınız. İşte yanıyor, zor bir işti. Ee, bizden önce açan arkadaşlar da oldu. Sonra biz de baktık. Ee, hem bizim için hem de yöre insanımız için faydalı olacağını düşündük. Böyle bir işletme açtık.
Çok güzel. O zaman hayırlı olsun diyelim bizler de sizlere.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki evet, işlemlerden geçiyor. Dediğiniz gibi artık günümüzün teknolojisi olduğu için bizler bunları kullanmaya başlıyoruz. Aşağıda cihazlar var. İşte ayıklama yapıyor, boylama yapıyor, kırma işlemlerinden gerçekleşiyor ama benim merak ettiğim şey sizler ton anlamında ya da kilo bazında düşüldüğü zaman ne kadarlık üretimler gerçek?
Evet.
Yani karşıya hizmeti ne kadarlık verebiliyorsunuz?
İşin açıkçası şu anda sezonun başlamasına az kaldı. Biz de yeni açıldığımız için tam kapasiteyle çalışamıyoruz. Sezonda göreceğiz onu. Ee, sanıyorum günlük beş yüz kilo, altı yüz kiloya yakın fındık işleyip e, müşterilerimize teslim edeceğiz.
Çok güzel. Peki paketleme işlemlerini de aynı şekilde burada sizler gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Paketleme yaparken fındıkları çeşit çeşit nasıl ayırıyoruz? Peki sadece tek stabil bir fındık mı çıkıyor?
O müşterinin isteğine göre, eğer fındıklarımı büyüklük küçüklük olarak makinemiz var aşağıda. Ona göre Ayırıyor makineyi. Ona göre paketliyoruz da ya da istemezse hepsini bir karışık şekilde paketleyip müşterilerimize geri veriyoruz.
Çok güzel. Sabah kahvaltılarımızın olmazsa olmazı zaten fındık ezmesi.
Ezme, evet.
Ben biraz da onu konuşmak istiyorum. Biraz iştahımız kabarsın istiyorum işin açıkçası. Nasıl yapıyorsunuz fındık ezmesini?
İki çeşit ezmemiz var. Biri hafif e, pudra şekerli, biri sade sade ezme. E, verdiğimiz insanlar çok beğendiler. İlerleyen zamanlarda biraz daha geliştirmeye çalışacağız. Dediğim gibi çok yeniyiz daha bu işlerde. E, ilerleyen vakitlerde daha fazla çeşitlerle müşterilerimize elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız.
Var yani aklınızda fındık ezmesine dair birçok çeşit var.
Evet, tabii, tabii ki. Tabii ki.
Peki evet, üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Birazdan imalathaneye değineceğim, nasıl yaptığınızı göreceğim ama bakıldığı zaman şimdi köylüler sizlere ya da halktan kişiler sizlere fındıklarını bıraktığı zaman kendi fındıkları diğer fındıklarla karışır mı?
Evet.
İşte benim tarlamdan bu şekilde toplandı vesaire, böyle şeyler yaşıyor musunuz peki?
Henüz böyle bir, bir şeyle karşılaşmadık çünkü e, tanınıyoruz, bu küçük bir ilçedeyiz. Herkes bizi burada tanır, işimizi düzgün yapacağımızı, kimseye bir yanlış yapmayacağımızı bilir. E, herkes getirdiği çuvalla ya da poşetle getiriyor. Onları ayrı bir yerde kap tutuyoruz. Kırımını ayrı yapıyoruz. Yani başkasının ürününü başkasının ürünüyle karıştırmamak için elimizden gelen bütün dikkati, bütün özeni gösteriyoruz.
Çok güzel. Peki ben biraz da e, hem ileriye dönük hedeflerimizden bahsetmek istiyorum. Çünkü burası çok yeni bir işletme.
Evet.
İleriye dair evet çeşitlerimizi çoğaltmak istiyoruz vesaire ama eminim birçok plan projeniz de vardır diye düşünüyorum. Neler planlıyorsunuz peki?
E, makinelerimiz e, daha amatör makineler. İşte önümüzdeki sezonda kendimizi tartacağız. E, iş durumuna göre belki makineleri bir tık daha profesyonel makinelerle değiştireceğiz. İşte üretim kapasitesini arttıracak makinelerle değiştireceğiz. İşte fındığı değişik şekillerde nasıl işleyebiliriz? Onlara bakacağız. Önümüzdeki sezon bize bunlarla ilgili yanıtları verecektir.
Çok güzel. Peki hasat zamanlarını biraz konuşmak istiyorum. Ne kadar zamanda toplanıyor hasatlar ya da hangi dönemlerde toplanması gerekiyor fındık?
Ya, kabaca bir Ağustos'ta fındık toplanmaya başlanır ilçemizde. Yukarılara doğru gittikçe bu Ağustos'un on beşi, yirmisi, yani Eylül'ün başına kadar bu süreç uzar. Yani Eylül sonu olduğunda bütün fındık işleminin toplanması bitmiş olur ve işte tüccarlara ya da işte biz, bizim gibi yeni böyle işletmelere artık insanlar ne şekilde değerlendireceklerse mahsullerini ona göre getirirler ya da evlerinde saklarlar.
Böyle işlem devam eder yani.
Çok güzel. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kapılarınızı bizlere açmış olduğunuz için de dediğim gibi aşağı inip biraz da imalathanede neler yapıyor onu gözeteceğim.
Biz size teşekkür ederiz. Tabii ki.
Röportajımızı sonlandırmadan önce bize, izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ordumuz çok güzel bir şehir, Fatsa'mız çok güzel bir ilçe. Hepinizi buraya bekliyoruz. Fındığımızdan tadmanızı istiyoruz. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim efendim. Bizler de gez gez doyamadık Karadeniz'in güzelliklerine. Başladık rotamıza. Bugün de soluğu Ordu'da, Fatsa'da aldık. Tek tek sizleri Karadeniz'in bu eşsiz güzellikleriyle tabii ki de buluşturmaya devam edeceğiz efendim. Bizleri seyirde kalın, hoşça kalın.